Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Dimension komutlarını bitirmeye çalışacağız. Örneğin elimizde bir beşgen olsun. Bir kenarı 100 santimlik bir beşgen yapalım. Bu beşgeni yaptıktan sonra Alignment seçeneğini kullanarak eğik olan kısmını ölçeklendirmeye çalışıyorum. Bakın burada ne yazıyor? 40 yazdı. Peki şuradan formatı değiştireyim. Şu anda da 100 yazdı. Bunlardan hangisi doğru? Tabii ki dersin başında 100 yazacağımızı söylediğim için 100 doğru. Hatta bunun yanında santimetre var, bunun yanında yok. Bunun sebebini bir önceki videoyu izleyerekten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen formatla ilgili bir şey. Burada hatırlıyorsanız ölçünün 0.4 katının yazılmasını istemiştik. Burada ise tam yazılmasını ve santimetre yazılmasını istemiştik. Örneğin burada okun boyutu buradaki okun boyutundan daha farklı. Bunları bir önceki dersten öğrenebilirsiniz. Bu dersin konusuna gelecek olursak arkadaşlar. Bakın burada yatay bir ölçü yaptık. Bunu normalde lineerle yapsaydık ne olurdu? Lineerle bu noktayla bu noktayı ölçtüğümüz zaman ya bunun x eksenindeki mesafesini ya da y eksenindeki mesafesini bize verirdi. Bunun gerçek boyutunu bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Alignment seçeneğini kullanmamız lazım. Örneğin bunun karesini alıp bunun karesiyle toplayıp karekökünü alırsanız 100 cevabını bulursunuz. X ve Y'ye paralel olan bir şeklin ölçüsünü lineerle de yapabilirsiniz. Alignment'la da yapabilirsiniz. Ancak yatay eğik olanları mutlaka Alignment'la yapmanız gerekiyor. Bunun dışında başka hangi komutlarımız var? Bunlara teker teker bakalım. Arc uzunluğu diye bir seçeneğimiz var. Örneğin bir tane arc çizeyim. Rastgele çizdim.
Şu şekilde arkımızı çizdik. Ark uzunluğu komutuna geliyorum. Ark işaretleyip bu şekilde çekiyorum. Bana arkın uzunluğunu vermiş oluyor. Peki altındaki nedir arkadaşlar? Ordinate komutumuz var. Bu ordinate komutu da x ve y eksenindeki konumunu verir bize noktanın. Örneğin bunun merkezinin koordinatlarına bakalım. Şu şekilde baktığım zaman x'teki koordinatı, tabi AutoCAD'e göre koordinatı. Bu noktayı alıp şu şekilde yukarı kaldırırsam bu da y noktasındaki koordinatı bize verir. Bunun dışında arkadaşlar ne var altında? Radius yani yarıçap seçeneği var. Bunun içinde bir tane daire çizeyim. Bu daireyi radius'la şu şekilde işaretlersem dairenin yarıçapının 114.82 olduğunu görürüm. Hemen iki altında çap seçeneği var. Çapı seçersem de dairenin çapını fi cinsinden bize verir. İkisinin ortasındaki jog seçeneğini seçer isem bu da yine yarıçapı veriyor. Yalnız bunu yerleştirme stilini, yerini bize bırakıyor. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz gözükeceği noktayı. Onun dışında ne var? Mesela burada açı ölçümüne yarayan var. Angular seçeneğini seçtiğiniz zaman iki tane nokta veriyorsunuz. Yani iki tane düzlem veriyorsunuz. Bu ikisinin arasındaki bize neyi veriyor? Açıyı vermiş oluyor. Bakın burada santimetre yazmasının nedeni yine formattan kaynaklanıyor. Şayet bu formatı kaldırırsak formata giriyorum. Dimension Style, Modify. Buradaki santimetreyi kaldırıyorum. OK diyorum. Close dediğim zaman bütün santimetreler değişmiş oluyor. Tabi her yerde santimetre yazması çok güzel bir şey değil. Bunun dışında arkadaşlar Quick Dimension seçeneği var. Bu Quick Dimension seçeneği ne işe yarıyor? Onu da isterseniz bir tane dokuzgen çizelim. Şurada rastgele bir dokuzgen çizeyim. Hatta Tam X, Y düzleminde olmasın. Quick Dimension'ı seçip bu şekilde şeklimizi seçip Enter'a bastığım zaman bunun X'i ve Y'deki bütün değerlerini bize göstermiş oluyor. Şekil birbirine çok yakın olduğundan biraz karmaşık gözükmüş olabilir. Tekrar bir tane daha çizeyim. Şöyle bir şekil seçtim. Quick Dimension şekli seçiyorum. Enter'a basıyorum. Bunun sırasıyla bütün boyutlarını bize vermiş oldu. Bu ölçeklendirme stili nerede işinize yarar? Üç boyutlu cisimlerin önden, üstten ve yandan görünüşlerini çizdiğiniz teknik resim dersinizde çok işinize yarayabilir. Bu ölçüleri kullanaraktan çizimlerinizi daha kolay bir şekilde kağıda aktarabilirsiniz. Peki başka hangi komutlarımız var? Bu baseline'ı ve continue'yu daha önceki derslerde göstermiştik. Onun dışında arkadaşlar Center Mark seçeneği var. Örneğin bu Center Mark seçeneğini ne yapıyoruz? Bizim bir dairemiz var. Center Mark seçeneğine girdiğim zaman bu dairenin üzerine geldiğimde bu dairenin nesini gösteriyor bize? Merkezine bir işaret yerleştirmiş oluyor. Onun dışında burada arkadaşlar Jog Linear seçeneğimiz var. Bu ne işe yarıyor? Bunun yaradığı yerleri şöyle özetlemek gerekirse. Örneğin uzun bir kesitimiz var. Bu kesitimiz bizim çizim kağıdına sığmayacak türde bir uzunlukta olsun. Bunlar çizimde nasıl gösterilir? Şu şekilde eski gördüğümüz trim komutlarıyla buralar silinir. Hatta şurası gösterim olarak Şu şekilde gösterilir. Ve biz buranın ölçüsünü aldığımız zaman bu nokta ile bu nokta arasını alırız. Örneğin 841 yazıyor. Gerçek ölçüsünü ne yaparsınız? Buradan çok büyük bir ölçü olsun. Elle düzeltirsiniz. Fakat buranın bu kadar metre etmediği aşikardır. Bu ölçü çizgisinde gözükebilsin diye burada Jog Linear seçeneğini, bu çizgiyi tıklayıp Jog Linear seçeneğini tıkladığınız zaman bize lokasyonun yerini sorar. Biz bu lokasyonu şu şekilde gösterdiğimiz zaman bu çizginin aslında bunun tamamını gösterdiği, sadece burada ekranda bunun bir sembolünün olduğunu anlatan bir ifadeyle karşılaşmış oluruz. Burada arkadaşlar en son komutumuz, sondaki komut Dimension Style komutu. Bu komuta girdiğimiz zaman daha önce bizim formattan girdiğimiz Dimension Style ile aynı kısa yolu var sadece. Bu kısa yola basaraktan buraya girebilirsiniz. Şu anda arkadaşlar Draw, Modify, Dimension komutlarının yanı sıra layer'larımızı da bitirmiş olduk. Bundan sonra yavaştan iki boyutlu uygulamalara geçebiliriz. Önümüzdeki derslerde inşaat mühendisliği ilgili uygulamaları yapacağım. Daha sonraki derslerde yine toolbarlarla ilgili komut gösterimi yapacağız. İki boyutlar bittikten sonra üçüncü boyut gösterimlerine de başlayacağız. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.